Diyorlar.
AK Parti daha yeni bir TBMM anayasaya bir teklif sundu. Şöyle bir açıklama yaptı.
Ha.
Sokaklarda sokak hayvanlarından dolayı ölümler çok fazla oluyor. Ve bu yüzden sokak hayvanlarının uyutulması gerektiğini düşünüyorlar. Peki sence bu doğru bir şey mi? Uyutulmalı mı?
Ya ne Müslümanı? Müslümanın alakası yok bu adamın. Şimdi bizi öldürmüyor, köpekleri öldürecek. EMEKLİLERİ öldüremiyor, köpekleri öldürecek.
Evet.
Yazık değil mi köpeklere? Köpekler niye öldürüyorsun? Kediler niye öldürüyorsun? Yazık günah değil mi? Günah, günah. Hiç Allah'tan korkun yok mu? Köpek niye öldürüyorsun sen ya? Ne edeceğimiş? İnneyi toplayacağımış. İnneyi yurtacağım, köpekleri öldürüyor. Çok ölecek adamlar var. Anladın mı? 4-5 maaş alanlar ölsün. Köpekler niye öyle? Köpekleri öldürmeye hakkı yok.
Bir de son zamanlarda sokak hayvanlarından dolayı ölümler çok fazla arttı abi. Belki bu yüzden olabilir.
Ya yalan söylüyorlar. Köpeğin içinde geziyorum ben, vallahi bana bir yüreğin yok. Beni tutan yok.
Sana bir şey yapan yok. Bu yaşa geldin.
He yaşa geldim hiç yok. Köpeğe şey dersen o seni ısırır. Köpeğe okşarsan ya da bir şey verirsen günah değil mi? Su vereceksin, yemek vereceksin. Türkiye'nin yeri mi yok? Geçsin yapsın, kısırlatsın. Hadimköy'de yer mi yok?
Kameraya bak.
Hadimköy'de yer mi yok? Her yerde yer var. Köpekler ölmez. Şimdi köpekleri öldürecek. En sonunda da emekleri öldürecek. Sıra geldi emekler.
Ama emeklilere abi
Öldürecek. Niye mi? Ha?
emeklilere kamu alanlarında %15 indirim uygulanacakmış. O da var.
Yalan. İnanmayın, yalan, yalan, yalan. Hepsi yalan.
Neden yalan abi?
Ha?
Neden yalan?
Abi vermeyecek.
Vermeyecek.
Kasa boşalmış.
Abi sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi sokak hayvanları konusunda ben de aynı fikirdeyim. Bence uyutulması lazım. Çünkü bayağı zarar veriyorlar artık. Haddini aştı yani bu kısa sürede bence böyle çözülmeli.
Evet.
Aynı fikirdeyim, uyutulmalı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, size de soralım mı? Köpekler falan uyutulmalı mı? Sokak hayvanları uyutulmalı mı sizce?
Ya hiçbir canlı uyutulmamalı. Yani sadece köpekler değil ki. AK Parti'nin yaptığı hangi şey doğru ki bunlar da doğru yapsınlar? Ya bugüne kadar 20 yıldır iktidarda olan bir partinin neler yaptığını biz gönlünde görüyoruz kardeşim. Kalkıp da bugüne kadar yaptığı katliamlardan başka hiçbir şey değil ki. En son kalkıp da hani Güneydoğu'yu yıkması, kalkıp da Kürt Türk'ü birbirine düşürme dolayından. Hani AK Parti'nin yaptığı sadece kışkırtma, eylem ve halkı kindarlığa sürüklemekten başka yaptığı hiçbir şey yok. Bunun dışında hiçbir şey yok. Bir başka sorun varsa söyle kardeşim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani.
Abi sana da soralım.
Sor bakayım, hoş geldin.
Abi sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsun?
Nasıl?
Sokak hayvanlarının uyutulmasını anayasa sunacak AK Parti.
Valla onları bir toplaması lazım yani böyle bir çiftlik şekli, böyle bir resmiyet şekli yani öyle olması lazım yani.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, var olun.
AK Parti daha yeni meclise bir teklif sundu. Köpeklerin uyutulmasını düşündüklerini söylediler ve bu teklif sence doğru bir şey mi?
Vallahi abi AK Parti öyle yapmış, artık açlıkta ölüyoruz. Yani artık yürüyemiyoruz. Bir sigara alıyoruz 60 lira, bir kira girmişiz 10 milyar. Artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Gurbetçiyim, geçimimi yapamıyorum zor zor. Memlekete para gönderemiyorum. AK Parti sensen.
Bu toplumun zaten büyük bir problemi. Ama onun dışında bu hayvanların sence uyutulması mı gerekiyor yoksa yanlış bir şey mi?
Aynen. Yanlış bence. Yani hayvanlar da bizim gibi bir can taşıyor. Niye uyusun ki? Gerek yok bence. Yanlıştır bence.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Abi size de soralım mı? Abi AK Parti daha yeni TBMM'ye bir teklif sundu. Şöyle bir açıklama geldi. Sokak hayvanlarının uyutulması gerektiğini söylüyorlar. Sence uyutulmalı mı?
Şimdi abi AK Parti'nin içerisinde kendi çıkarları doğrultusunda her şey yaparlar. Doğru bulmuyorum yani. Hayvanlar nasıl uyutur? O hayvanlar uyutursa kendi insanlarını uyutsun o zaman. Yanlış bir şey bence. Hayvanları uyutması yanlış. Ben karşıyım.
Ki son zamanlarda çok ölümler duyduk biliyorsunuz.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. 90'lı yıllarda 97'ye kadar İstanbul'da köpek kalmadı. Neden? Köpekleri mezbalara götürüp de kesip marketlerde, kasaplarda kuzu eti diye satıyorlardı. O zamanlar öyleydi. Bak şimdi yapmadıkları için köpekler çoğaldı. Artık köpek İstanbul kaldırmıyor yani. Köpekler insanlara daha fazla oldu.
Yine mi aynısını yapmalarını istiyorsun abi?
Hayır istemiyorum. Barınak var ya. Bedevli barınak yapsın ki yani bir ne bileyim bir barınakta bir toplansın, barınakta toplansın. Bir yiyeyim falan bir maaşlı bir insanları oraya koyabilir. Niye yapsın ki öyle? O zamanlar Tansu Çiller'in döneminde öyle yapıyorlardı. Bu Tansu Çiller'in döneminde öyleydi. Tansu Çiller'in döneminde sokak hayvanlar hiç kalmadı yani İstanbul'da köpek diye bir şey kalmadı. Alemdağ'da şey vardı, barınağı vardı, yere avurmanın altında mezma vardı. Oraya götürüp kesiyorlar. Domuz, köpek, at, eşek ne varsa orada kesiyorlar 90'lı yıllarda.
Abi yani sokak hayvanları olmasa yaşantı da olmaz. Sokak hayvanları olması şart yani.
Son zamanlarda çok sokak hayvanlarından dolayı ölümler gerçekleşti. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Aynen abi.
Abi onları tutacaksın.
Bizim
Tamam mı? O köpeklere darp yapan adamları tutacaksın böyle. Abi o şişi kızartacaksın böyle ateşte götlerine batıracaksın şerefsizim yani. Anlıyor musun abi beni?
Evet.
Yani bunlara hakkı öyledir abi.
Bir de şeyi soralım sana.
Sor abi.
Daha dün ya da ondan önceki gün olması lazım. Tavuğa tecavüz edilmiş. Onun hakkında <laughs> tavuğa.
Neye? Oha abi. Abi ben de ona tecavüz ederim sen. Tutuma tavuğa tecavüz eden adama tecavüz edeceksin. Vallahi.
Abi sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsun?
Abi toplasa daha iyidir.
Ne yapsın abi toplayıp?
Yani toplama çok fazla var.
Çok fazla var. Evet.
Onun çok fazla var. Ben bir şey diyemem.
<laughs> Teşekkür ederim. Sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi onlar bir can taşıyorlar. Anlayın mı? Ben bunu karşıyım. Bir vatandaş olarak karşıyım.
Ama insan ölümleri de çok arttı diyorlar.
Tamam onu yani bunu sadece uyutmak olarak değil. Bunun başka bir çözüm olması lazım. Ölmese bir barınak olabilir. Yani bunu ne bileyim tamam yani sorun şey.
Ama şöyle yapacaklarmış zaten. 30 gün boyunca barınakta tutacaklar. O 30 gün içinde sahiplenmeyen çıkarsa uyutacaklarmış. Çünkü bütün barınaklara sığmayacağı için bütün hayvanlar.
Vallahi usta ben şuna karşıyım yine dediğim gibi. Bu, Uyutmaya karşıyım. Mesela barınaklar olabilir. Geçici olarak değil. Yani kalıcı olarak barınak olması lazım. Çünkü onlar da bir can taşıyor. Mesela bugün aynı olay senin başına gelse sen de elbette buna karşı çıkmaya çalışırsın. Doğru değil mi?
Evet.
O doğrudur. Bir şey değil.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Hadi kolay gelsin.
Abi size de soralım mı? Sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne?
Sokak hayvanlarının uyutulması teklifi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok, hayvandır kardeş. Candır, o da bir candır, yazık.
Son zamanlarda insan ölümü de çok arttı sokak hayvanlarından dolayı.
İnsanlar insan değil ki. Hayvanlar onlardan daha iyidir. Bir tarla için, bak ben mesela Diyarbakırlıyım. Bir tarla için 9 kişi boşu boşuna gitmedim. Bak boşu boşuna. Affedersin bak ben bugün camiye gidecektim namaz kılmaya. Sarıyer Pastanesi'ne girdim. Genç tuvaletin içinde mesaj çekiyor. Ulan oğlum başka yer bulamadın. Ulan çık. Yok. Hele adam mesaj çekiyor. Ben de kapıya gittim, kapıyı vurdum oğlum başka yer bulamadım. Bak insan değil. Hayvanlar insanlardan daha akıllıdır. Hayvanları koruyalım ama insanlardan vazgeç. Anladın mı ne demek istediğimi? İnsanlar zaten dünya görmemiş. Hepsi para, para pul peşinde. Ahireti düşünmüyorlar. Ölümü düşünmüyorlar. Bugün bir çocuk anasına saygısı yok, babasına saygısı yok, büyüğüne saygısı yok. Anladın mı? Sadece kimse kendi kendini düşünüyor. Anladın mı ne demek? Utanma kalmamış, ayıp kalmamış, hiçbir şey kalmamış. İnsanlık kalmamış. Ana bak, çocuk ana babayın emrinden çıkıyor. Kız ana babayın emrinden çıkıyor. Ya ayıp diye bir şey var. Bizim Güneydoğu'da mesela namus diye bir şey var. Biz namusu için var ya, 10 adam da ölsek arkasına düşmeriz. O an 10 adamın arkasına. Ama namusumuz için 10 kişi 10 kişi canını verir. Boşu boşuna, suçsuz sebepsiz yerde bir keçi için, affedersin bir köpek için, bir inek için, hiç yoktan bir şey için, bir hayvan için kalkıp 5-6 tane insan öldüğü zaman zaten insanlıktan çıkmış. Doğru mu kardeş? Yani insanlık kalmamış ha.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Ben de teşekkür.
Ağzına sağlık. Evet.
Şimşek var ya şimşek. Dört gözlü şimşek. Kel kafası var ya.
Evet.
Kel kafası var ya. O bize bir şey vermez. Anladın mı? Ancak çetelere verirler.
Sen emekli misin?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ben 53 yaşında emekli oldum. Aldığım para 16 milyon 200 bin lira.
Kaç yaş?
Ben mi? 49 yaşından bir takım elbise yetmiyor. Bir iste kurbana karışamıyorum arkadaşlar. 16 milyon 200 bin lira alıyorum. Bir isteye karışamıyorum. Yanlış anlamayın. Ama bunu sıra kimde? Sıra bunlarda. Biz neteyi gömdük. Bunları da gönderecek. Merak etme.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Merak etme, gönderecek. Az kaldı.
Çok sağ ol.
Anladın? Bizim toplum düzelmez. Ha bu giderse diğeri gelse düzelecek mi? Düzelmez. Çünkü ilk önce eğitim sistemine bak, bu hükümet bile eğitim sistemini geldiğinden beri bir sürü değiştirmiş. Bak yeni müfredat çıktı. Aynı hükümet. Elin oğlu 50 yıl aynı eğitim sistemiyle devam ediyor. O yüzden toplumun cahil bırakmışlar. Kimisi Atatürk'le, kimisini dinle, kimisini ırkçılıkla bu şekil birbirlerine düşürmüşler ve toplumu birbirine düşürdüğün zaman o toplumu iyi idare edersin. Anlatabiliyor muyum? Radikalizm, fanatizm toplumu yönetmenin en iyi silahıdır. Anlatabiliyor muyum? Ne diyor Cumhurbaşkanı? Verin bana diyor, ben ekonomistim. Ne oldu? İki kere verdik, ekonomi battı. Ama şu anda kim suçlu? Ortada bir suçlu yok. Halen Cumhurbaşkanı orada. Normalde bilinçli bir toplum olsa şu anda AK Parti'nin oyları sıfıra düşmesi lazım. Sadece onun üyeleri, kendi delegeleri oy verdi. O da %1 bile etmez. Ama şimdiki bu gerçek Türkiye gerçeğine baktığınız zaman bizim toplumumuz zaten cahil. Cahil olduğu zaman toplumu sevk edersin. Yani toplum cahil olduğu zaman toplum mühendisliği yaparsın. Ona göre algı oluşturursun. Sen dincisin, o Kemalist. Kemalist gelirse senin dinin elinden gidecek diyor. Tamam mı? Tamam, ne oluyor? Ben buna vereyim, benim dinim gitmesin diyor. Sen Türksün, bu Kürt. Bak bu gelirse Türkçülük elden gidecek diyor. Bu sefer ne oluyor? Irkçılık ön plana çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Bak en son süreçte gördünüz değil mi? Yaşananları. En son mesela mahkemenin Kobani olayından sonra. Ne oldu? Kobani olaylarında aynı günde 400 yıl ceza verirken Ergenekon bilmem kumpas davalarında hepsinin generalleri hepsini serbest bıraktı. Yani birisine zeytin dalı uzatırken birisine kafasına mermi sıkıyor. Korku şeyini gösteriyor. Yani birisini öldürürken birisini yaşatmaya çalışıyor. Bu sistem zaten bahsettiğimiz sistem bu işte. İnsanlara toplumu cahil bırakacaksın, zıtlaştıracaksın, kutuplaştıracaksın ki o toplumu sevk ve idare edesin. Düşünsene şimdi sen birey özgür bir birey olursan, her şeyi konuşabiliyorsan, itiraz edebiliyorsan, hakkını savunabiliyorsan, bu insanlar bizi yönetenler, biz bu insanlara 5 yıl ya da 4 yıl, en son mesela şu belediye başkanı Esenyurt, 5 yıl, 4 yıl buna bir yönet dedik değil mi? Bu yönetmeden önce sokakta dolaşıyordu. Şu anda eski belediye başkanı şu anda sokakta dolaşıyor. Yanında koruma yok, hiçbir şey yok değil mi? Şimdikinin yanında bir sürü korumalar var. Yanına yine yetişemiyorsun değil mi? Çünkü sen onu bana hizmet etsin diye gönderiyorsun. O geliyor başına kral kesiliyor. Tamam mı? Şimdi diyorlar ya işte vatandaş kutsaldır ya da hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yani halkındır. Halk kimiz? Benim, sensin. Bunlar hepsi halk değil mi? Ama bizim hiçbir değerimiz yok ki. Değerimiz var mı? Bir değerimiz yok. Bak halk her gün sokakta açım diyor. Geçinemiyorum diyor. Ev kiraları almış başını gidiyor. Kimin umurunda? İktidarın umurunda mı? Beyefendiler 700 milyarlık saatle geziyorlar. Antalya'da şurada bir de istakoz yiyorlar. Hani muhalefet onlardan aşağı kalır yani var mı? Yok. Bu bir çarktır. Bu ülkede bir sistem var. Bu sistemde nemalanan partiler var. O onu suçluyor. İktidara geldiği zaman onun ondan aşağı kalır yanı yok ki. Biraz önce Cumhurbaşkanı muhalefetteyken ne diyordu? Bu ceberut devlet diyordu değil mi? Bir simit çayı bu vatandaşa hak görmüyor. E şimdi kendisi onlardan daha kötüsünü yapıyor. Hesapla bugün ekmek 10 lira. Simit çay hesabını yap. Bak bir simit 15 lira. Çay 20 lira. Tamam mı? 5-4 kişilik bir aile. Günde her birisi bir 4-3 simit yese 12 simit. 12 simit 15 lirada ne yapıyor? 300 lira. 12'de çay ise o da 400 lira, 700 lira. Vur aya 21 bin lira. Vatandaşın aldığı maaş ne? 10 bin lira. Demek ki yarım simit yarım çay yiyecek. Anlatabiliyor muyum? Yani Cumhurbaşkanımızın o meşhur sözü işte bir simit bir çay devlet, bu ceberut devlet bu vatandaşa çok görüyor dediği o simit çay meselesi, o çayı da yarıma indirdi, simidi de yarıma indirdi. Bir zahmet bir baksınlar yaptıklarına nereye getirmişler ülkeyi. Anladın? Ha utanma mı var bu toplumda? Utanma yok. Bu toplumda siyasetçilerde sürekli sana yalan söylerler, boşa çıkarlar, yüzleri kızarmıyor. Toplumda yalan söylemeye alışmışız. Yani hep bugün ben de gelsem aynı Cumhurbaşkanı gibi yaparım. Çünkü toplum bu. Çünkü benim yönettiğim toplum beni eleştirmiyor, denetlemiyor. Ben halk olarak denetleyiciyim. Ben seni oraya götürdüm, bana hizmet için sen varsın. Gidip orada krallar gibi yaşamak için göndermedim ben seni oraya. Ama biz seçtiğimiz, bize hizmet için seçtiğimiz her alanda. Bak her alanda ha. Sivil yaşantıda da öyle, devlette de öyle, özel sektörde de öyle. Bir yönetici seçiyorsun, o oraya gidiyor sana hükmediyor. Anlatabiliyor muyum? O yasalara uymuyor. Mesela Cumhurbaşkanı ne diyor? Anayasa bana uymuyorsa uydurun. Ama ben gariban vatandaş bana anayasayı uydurun dersem sen vatana anayasaya karşı çıktın diye içeri girerim. Belki bu konuşmalarından dolayı da cımbızla alırlar, suçlayabilirler. Şu anda hiçbirimiz özgür müyüz? Özgür değiliz. Konuşurken bile tedirgin oluyoruz. Niye? Çünkü yaşadığımız ülke demokrasiden, insan haklarından, insanlıktan uzaklaşmış kardeşim. Ne din kalmış, ne vicdan kalmış. İnsan da olamamışız. Hele Türkiye toplumu ne bırakıyor seni Müslüman olasın, Müslüman gibi davranasın. Ne bırakıyor seni insan olarak davranasın. Ben diyor sana ne kadar Müslüman diyorsam o kadar Müslüman olacaksın. Ben sana ne kadar insan olacaksın o kadar insan olacaksın diyor. Anladın? Bu toplumda da bir şey beklemek, yani toplum kendi kendi mühendislik yapmaz kendine. Toplumu devletler idare eder, devletler yönetir, devletler bu toplumu geliştirir, bilinçlendirir. Ona göre o toplum da belli bir seviyeye gelir. Bilinçli, medeni ya da kültür seviyesi yüksek ya da farkındalığı, farkında olmak. Bu toplum farkındalık yok bizde. Anladın? Yapılan haksızlığı, yapılan yanlışları görme becerimizi kaybetmişiz. Anlatabiliyor muyum? Bir işe giriyorsun, üstüne karşı yağcılık yapıyorsun, orada durasın. Arkadaşını ispiyon ediyorsun, orada durabilirsin. Anladın? Çünkü niye? Devlet dediğin kurum seni önce ekonomik olarak özgürleştirecek kardeşim. Ekonomik özgürlüğü olmayan hiçbir toplum hiçbir noktaya varamaz. Özgür düşünemez. Kendi iradesiyle özgür düşünemez. Birileri tarafından yönlendirilmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Biz özgür bir toplum değiliz. Ekonomik özgürlüğümüz olmadığı için özgür değiliz. Eşlerimiz ekonomik özgürlüğü olmadığı için kadınlar erkeklerin şiddetine maruz kalıyor. Bir şey olmaz diyor. Ben şimdi eşimden ayrılırsam ne olacak? Çaresiz kalacağım. 5 kuruş para yok, ben nasıl çalışacağım, kendime nasıl bakacağım? Erkek şiddetine boyun eğiyor. Toplum kendi patronlarına bak mesela.
Çalıştığın bir yerde toplum patrona kölelik yapıyorsun. Aman işimden olmayayım diye, değil mi? Patronun her dediğini kabul ediyorsun. Yasalar hep zenginden yana. Bak bir şey örnek vereyim. İş mahkemeleri bugünkü yüz binlerce dava var. Devlet ne çıkarmış? Demiş ki bir insan bir yıl çalıştığı zaman bir maaş ikramiye hak ediyor. Tazminat. Ama orada diyor ki eğer vatandaş kendi rızasıyla istifa ederse o hakları kayboluyor. İşveren onu işten çıkarırsa bir maaş bir yılı dolduktan sonra ona bir maaş tazminat verecek. Çok güzel. Bu sefer ne oluyor? İşveren daha bir yılı dolmadan adama mobbing oluyor, işten çıkarmaya çalışıyor. Bir yılı dolduktan sonra yine mobbing oluyor, kendisi istifa etsin. Ne yapıyor? Ya da işçi patronu kendisi onu atsın diye işini safsaklıyor. Ya arkadaşım bir şey haksa mublak bırakma değil mi? Çalışsa, kendisi de çıksa, sen de çıkarsan bu tazminatı hak etmiş. Ama niye? Orada vatandaş ya da patron üçkağıtçılık yapsın diye bir müblak bırakıyor. Ve bu oluyor. İş mahkemelerince binlerce dava. Binlerce dava. Git iş mahkemelerine. Adam vermiyor. Bir de şu sistem var. Zengin fakirden hemen parasını tahsil edebiliyor. Ama çalışan patronundan ya da işverenden parasını tahsil etmek için 5 yıl durmak zorunda. İstinaf iş mahkemesine gidecek. İş mahkemesi istinafa götürecek. İstinaf Yargıtay'a gidecek. En az 5 yıl. 5 yıl sonra gariban kazanırsa o parası da o şirket varsa tazmin eder, yoksa alamaz. O şirket kapattı gitti. Anladın? Yani baktığın zaman sistemimiz toplumu mağdur eden, vatandaşı mağdur eden zaten istiyorlar. Anladın mı? Zaten böyle istiyorlar. Yani bugün Türkiye 85 milyonsa bunun en az bir 10 milyonu 15 milyonu farkındadır. Geri kalan 70 milyonu ne yaptığını bilmiyor. Anladın?
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.